Sık sık gidiyorum, orada da at biniyorum.
Bizim saçımızın eksikliğinden biz emekli takımı sandı arkadaşlar. <laughs> Ama aldandılar.
Valla aslında bugün çok iyi oynadım ama.
<laughs> Yine de mağlup oldum.
Allah içinize mutluluk versin diyorum.
Buradan bütün Rumeli'ye, Balkanlara da sevgiler, öpücükler yolluyorum.
Bakın neler oluyor beyler, beyler, beyler. Nerede alkışlar sizde? İşte güreş bu. Yatıyor, kalkıyor, güreşiyor. Seyirciden kendiliğinden alkışlar geliyor.
Aşkın kanunu yazsak yeniden, kimi ümitleri ele verdiler. Aşkın kanunu yazsak yeniden, kimi ümitleri ele verdiler. Kimi sizin gibi oynar yerinden, kimi bizim gibi söyler yerinden. Kimi sizin gibi oynar yerinden, kimi bizim gibi söyler yerinden. Lay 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 lay. Haydi bakalım. Dünyanın bir yazı bir kışı vardır, her şeyin bir sonu bir başı vardır. Dünyanın bir yazı bir kışı vardır, her şeyin bir sonu bir başı vardır. Bu aşkın sonunda gözyaşı vardır, akar damla damla sel olur gider. Bu aşkın sonunda gözyaşı vardır, akar damla damla sel olur gider. Akar damla damla sel olur gider.
Sevgili izleyiciler, Kazımpaşa'dayız ve bir askeri uğurlayacağız. Şimdi önce bir askeri bir tanıyalım bakalım. Tabii bizim geleneklerimizde askerleri uğurlamanın çok keyifli yolları var. Görüyorsunuz arkası şu an bomboş ama biraz sonra muhtemelen köy delikanlılarının dolduracağı bir alan olacak. Evet, önce bir seni tanıyalım.
Aynen öyle. Adım Ercüment, soyadım Kaya.
Evet.
Kazımpaşa Uzunköy mevkinde oturuyoruz. İkamet kaydediyoruz.
Hı hı. Askere gidiyoruz.
Biz de askere gidiyoruz.
<laughs> Evet.
Bizim buraların adetine göre işte gitmeden önce son bir eğlenti şeklinde güle oynaya gitme amaçlı eğlencelerimiz oluyor.
Evet. Evet. Tabii ki. Onun onurunu, gururunu yaşayacağız arkadaşlarla beraber.
İnşallah, inşallah, inşallah hep beraber.
Türk askerine yakışır bir gönderme yapacağız, değil mi?
İnşallah, inşallah.
Aynı keyifle de karşılayacağız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Nereye gidiyoruz?
Isparta Komando Birliği, Piyade Komando Birliği çıktı şansımıza diyelim artık.
Hı hı. Evet, evet.
Nasip olursa ayın 14'ünde de yola çıkacağım. Ayın 15'ine teslim verdiler.
Evet. Şimdi askerlik kaç ay?
Komando olarak şu anda 15'e.
Saymaya <laughs> başladın mı?
<laughs> Saymaya şafa bence çok oldu, saymaya başladı geri doğru.
<laughs> Öyle mi? Evet, şu an asker sayılırsın değil mi?
Şu an sayılırım.
Başladı mı?
Şu an 13'ünde başlayacağız nasip olursa.
13'ünde başlayacaksın.
İki gün yol izin verdiler.
Evet, ne iş yapıyordun?
Ben öğrenciyim. Aynı zamanlarda kendi orkestra ekibim falan var.
Ha, çok güzel.
Düğünlere çıkıyorum.
Hı hı.
Öğrencilik hayatı dolayısıyla biraz da yaşımız geç oldu askerliğe. Yaklaşık olarak da 3 sene geçti.
Yani öğrenciyim derken öğrenciydin. Halen öğrenci misin?
Hala öğrenciyim. Daha diplomayı henüz almak nasip olmadı daha elime.
Üniversite öğrencisisin.
Üniversite öğrencisiyim.
Bitirmeden gidiyorsun.
Bitirmeden gidiyorum. Geldiğim zaman da
Neden böyle bir karar verdin?
şöyle bir şey diyeyim. Alttan az dersim kaldığı için hani bu zamana kadar kalıp bölümü okuyorum.
Hı hı. Ne okuyordun ve nerede?
2 yıllıkta bizim Sakarya Endüstri Meslek Üniversitesi'nde 2 yıllık okuyorum.
Hı hı, hı hı. Evet. Tabii devam edecek eğitim bir yandan. Fırsat buldukça diplomayı alma yollarını arayacaksın.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ama aradan askerliği çıkaralım dedim.
Askerlik bir önce çıkartıp yapmak istedik çünkü yaşımız da oldukça geçti artık.
Evet. Evet.
Yani bir önce yapmak lazım. Artık gitgide bize de koymaya başladı yani.
Şimdi ben size bakıyorum da yaşınızı nasıl geçtiğinizi <laughs> anlamış değilim. Ben tabii bir de kendime bakıyorum. <laughs> Onun için seni ben tabii <laughs> oldukça küçük görüyorum kendime göre.
Aynen.
Ama biraz önce seninle bir tanışma sohbeti yaparken içimden geçeni söyleyeyim sana.
Evet.
Keşke hala asker olsaydım.
Evet.
Çünkü hala 20 yaşında olacaktım. Askerlik göz açıp kapayana kadar gidiyor. Üzerinden 39-40 sene geçti.
Evet.
Hayat da bitti. Geçen asker arkadaşımdan sohbet ediyorum.
Evet.
Durak Güzel. Buradan da selam olsun Urfalı kardeşime. Durak dedim, halen asker olmayı ister miydin? İsterdim tabii. Niye? Çünkü halen 20 yaşında olacaktım dedi.
Aynen, aynen.
Oysa askerlikte insanlar ama ne olur bir an önce bitsin.
Şimdi
Hayır, bitmesin.
Evet.
Geç bitsin, tadını çıkarın benden bir büyük nasihatı olarak.
Kesinlikle aslında öyle hani çünkü her yaşın bir güzelliği var.
Evet. Her dakikanın kıymetini bil. Saatinin demiyorum, dakikanın.
Kesinlikle. Kesinlikle hani yaş farkı var aramızda hani şu an ben bile daha geçen seneki hani ben onuysa hani hala çünkü gözümüzün önünde hala daha çünkü zaman geçtikçe bazı şeyi daha iyi anlayabiliyorsun.
Askerlik inanılmaz onurlu, gururlu. Evet. Evet. Ya. Tabii, tabii.
Haliyle her yaşın bir ayrı bir güzelliği var.
İşte askerlik geldiğinde, birazcık da zaman geçtiğinde ne demek istediğimi o zaman daha da iyi anlamış olacaksın.
O zaman aynen.
Peki müzisyenlikle var hayatımda dedin.
Evet.
Neresindesin?
Müzisyenlik bizim burada kır cemiyetleri, kır düğünleri.
Hı hı.
Daha önce düğün salonu, düğün salonundan çıktı.
Hayır, çalıyor musun, söylüyor musun?
Tabii hem çalıyorum. Söyleme şu anda solistlerim falan var. Daha önceden salondayken söylüyordum. Şu anda ayrı ekip kurduk.
Bir ekibiniz var, öyle mi?
Sadece org klavye.
Geçmişte söylüyordun, şimdi söylemiyorsun.
Şu anda söylemeye fırsatım yok çünkü bağlamacı marangoz onlar.
Anladım. Kaç kişilik ekibiniz?
Şu anda 3 kişilik ekibimiz.
Sen ne çalıyorsun?
Ben kendim org klavye çalıyorum.
Evet.
Aynı zamanda bağlamacı arkadaşımız var Hüseyin Soy.
Peki bu akşam çalacaksın mı, oynayacaksın mı?
Ya Allah aslında bu akşam oynamaya taraftarız çünkü <laughs> hep çaldık biraz da kendimiz oynayalım yani haliyle yine de kırmayız çalarız yani.
Evet. Peki. Evet, evet. Sevgili izleyiciler, az önce ifade etmeye çalıştığım gibi şu an arkaki alan bomboş ama biraz sonra inanılmaz bir kalabalık olacak diye düşünüyoruz.
Kesinlikle kesinlikle.
Köylerin gençleri gelecek, eğlenecekler. Biz zaman zaman yine arkadaşımıza mikrofonu uzatacağız. Yine konuşacağız. Bu arada adını tekrar söyle.
Ercüment Kaya.
Soyadın. Evet, peki. Şimdilik hadi seni eğlenmeye gönderelim, sonra görüşeceğiz.
Oldu.
Sevgili izleyiciler, delikanlıyla röportaj yaptık. Şimdi babayı da yakaladık. İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim. Hoş geldiniz.
Kaç tane evlat var? Hoş bulduk.
3 tane, 2 kız, bir oğlan.
Allah bağışlasın. Bir oğlan.
Evet.
Yani ilk askerin oluyor o zaman.
İlk askerim ve son askerim olacak inşallah.
Evet. Adını da alayım.
Özcan Kaya.
Peki neler hissediyorsun?
Hissedilmek anlatılamaz. Bu içinde yaşanılan bir duygudur. Büyük bir şereftir bizim için tabii ki. Yani vatanımıza böyle bir evlat yetiştirdiğimiz için hayırlısıyla sağ salim gönderiyoruz.
Evet.
Sağ salim gelir. Temennimiz bu.
Evet sevgili izleyiciler, ben de iki evlat gönderdim askere. Ve senin gibi boğazım düğümlendi. Halen aynı heyecanı yaşıyorum. Çok önemli bir gün bu babalar için. Ne mutlu babalara, Allah hayırlısıyla göndermeyi nasip etsin.
Tabii ki yani.
Yine hayırlısıyla karşılamayı ve bu gururu hepimize her daim yaşatmayı nasip etsin.
Elbette ki yani.
Ne mutlu asker babası olmak.
Evet.
Peki.
Ben de bir kamu kuruluşunda çalışıyorum.
Evet. Evet.
Vergi dairesindeyim.
Evet.
Yani biz de gittik, biz de yaşadık bunları.
Evet. Evet.
Ama onlar da şimdi bizim yerimizi alacaklar.
Evet. Şimdi onlar yaşayacaklar değil mi?
Tabii ki.
Evet. Sırayla. Evet.
Evet.
Evet. Bak baban duygulandı. Ben bile duygulandım. Çok güzel bir olay askerlik. Ekleyeceğim bir şey var mı?
Ekleyeceğim şey hani yok. İnşallah hani benim gibi tüm arkadaşlarıma artık girecekte çok arkadaşımız var aynı zamanda köyden de. Hani bir önce sağ salim günü geldik temennisiyle nasip etsin.
Nasip etsin. Evet. Evet. Evet.
Hani bu.
Peki. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun efendim.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Ne zaman sarhoş oldum. Haydi bakalım şimdi. Oh!
Sevgili izleyiciler, biraz önce delikanlıyla babasıyla görüştük. Şimdi de annenin adını soyadını alalım önce bir.
Nezaket Kaya.
Evet, asker annesi oluyorsunuz.
Evet, Allah izin verirse.
Neler hissediyorsun? Anlat bakalım.
Çok iyi duygu.
Evet.
<laughs> Çok iyi duygu. Allah herkese nasip etsin.
Baba neredeyse ağlıyordu.
Sen hissettiklerini bir anlat bakalım. Ya <laughs> evet, <laughs> anneyi de gördüğünüz gibi böyle boğazlar düğümleniyor. Ama gurur duymalısınız, onur duymalısınız. Ne mutlu asker annesi olabiliyorsunuz değil mi efendim? Bir tane erkek oğlunuz var.
Allah herkese nasip etsin.
Amin cümlesine.
Evet.
Allah hayırlısıyla kavuşmanızı nasip etsin.
Çok iyi, güzel, çok Allah amin inşallah herkeslere. Cenab-ı Allah hayırlısını gidip gelmeniz.
Evet, tekrar ediyorum, ne mutlu asker annesi olmanıza.
Çok şükür. Allah herkeslere nasip etsin gidip gelmeyi.
Evet, ben şimdi evet kızınızla da konuşalım. Evet, sizi de tanıyalım.
Büşra benim adım. Evet.
Büşra, evet, sen neler söyleyeceksin? Abini askere gönderiyorsun.
Aslında ben de aynı şeyi söyleyeceğim ama tabii ki de benim için gurur duyucu.
Evet. Evet.
Yani bu kadar.
Özleyecek misin abini?
Tabii ki.
Bir abini sarılır öper misin? Evet. Evet, işte askerlik bu. Ama tabii bu iki türlü gözyaşı sevgili izleyiciler. Bunun içinde gurur da yatıyor, öyle değil mi?
Tabii ki.
Yani gurur çok önemli. Bu gururun gözyaşları bir noktada. Evet, sen neler söyleyeceksin son olarak bize?
Son olarak mutluyuz.
Mutluyuz elbette.
Evet, bu akşam mutluyuz.
Ben bile mutluyum. Ne mutlu bir askerimiz daha oluyor diye.
Aynen. Aynen.
Evet. Siz abla mısınız, kardeş misiniz?
Evet, ablayım ben Bilge Kahyaoğlu.
Hı hı.
Çok mutluyuz, gururluyuz, onurluyuz.
Neler hissediyorsun? Tabii ki. Evet.
Böyle bir kardeş yetiştirdiğimiz için mutluyuz.
Bir asker de yetişiyor galiba, değil mi efendim?
Hayırlısıyla
Evet.
Bir asker de burada var.
Allah ona da böyle günler nasip etsin.
İnşallah, inşallah.
Evet. Babayla konuşmuştuk ama gözlerinin dolduğunu hissediyoruz. Tekrar ediyorum, ne mutlu. İyi eğlenceler dileyeceğim ve Allah kavuştursun diyeceğim. Tez zamanda.
İnşallah Allah hayırlısını herkeslere gidip gelmeyi nasip etsin. Bütün evlatlarımıza hayırlısını, hayırlı tezkereler dilerim.
Cümlemize. Hayırlısıyla. Evet, hayırlı tezkereler dileyelim.
Şu kışlanın kapısına mail oldum yapısına. Şu kışlanın kapısına mail Oldum yapısına, telli kurban bağlayayım asker yarın kapısına. Telli kurban bağlayayım asker yarın kapısına. Yüce dağlar olmasaydı, laleleri solmasaydı. Ölüm Allah'ın emri de şu ayrılık olmasaydı. Karlı dağlar olmasaydı, laleleri solmasaydı. Ölüm Allah'ın emri de şu ayrılık olmasaydı. Kara kazan kaynamasın, atım cirit oynamasın. Kara kazan kaynamasın, atım cirit oynamasın. 2 sene asker oldum, nazlı yarim ağlamasın. 2 sene asker oldum, nazlı yarim ağlamasın. Yüce dağlar olmasaydı, laleleri solmasaydı. Ölüm Allah'ın emri de şu ayrılık olmasaydı. Karlı dağlar olmasaydı, laleleri solmasaydı. Ölüm Allah'ın emri de şu ayrılık olmasaydı.